Acar hocam geliyor, Aile Hekimliği Klinik Şefi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim.
9 Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü'ydü.
Evet.
Bugün de hoppa hocam. Tamam, tuttum ben, siz bir yerleşin rahatça. Evet, biz de bugün bu konuya bir farkındalık yaratmak istiyoruz.
Evet.
Şöyle başlayalım. Sigara içmek bir hastalık mıdır?
Evet, sigara içmek bakmalıyız.
Böyle mi bakmalıyız yani?
Bir bağımlılıktır. Bağımlılık da bir hastalıktır tabii ki.
Evet. Evet.
O yüzden sigara içenler bir hastalık olduğu için bu tedavi alma hakları, bizlerin de hekimler olarak onları tedavi etme sorumluluğumuz var.
Vardır. Peki sigara sadece kullanan kişiye mi zarar verir?
Tabii ki hayır. Sigara çok zararlı. Kullanan kişiler bunu bilerek içiyorlar zaten çoğu ama sigara yanlarında bulunan pasif içicilik dediğimiz ikinci el sigara dumanı denen zararlar nedeniyle aynı sigara içendeki pek çok hasarı ortamda bulunanlar da sigara dumanından zarar görerek hastalıklara yakalanırlar, erken ölürler. Bir de şu var, ortamda bulunan, havalandırabilirsiniz ortamı, kapalı bir alanda sigara içilmişse eğer, onun zararı geçmez, hasarı geçmez. Eşyalarda, havada kalır, uzun süre kalır hem de. Bir ortamda sigara içiliyorsa, mesela araba küçük bir ortam, sigara içmemeye başlayın. Aylarca o sigaranın zararı oradan gitmez. Yani siz burada ben başkalarının yanında sigara içmiyorum, ben çocukların yanında sigara içmiyorum söylemlerinin artık hiç <laughs> önemi olmadığı kanıtlandı.
Gitmez, kokusu da gitmez. Evet, bugün bunları konuşmamız gerçekten farkındalık açısından bence de çok çok önemli.
Evet.
Peki sadece iradesiz ve zayıf karakterli kişiler mi bağımlı olur?
Hayır, herkes bağımlı olur. Önemli olan denemekten geçer. Bu bir irade sorunu değildir. Genellikle sigarayı bırakamayanlar, ben iradesizim ya da başkaları senin iraden yok mu sigarayı bırakamıyorsun diye suçlayabilirler. Ama söyledik, bu bir hastalık, bu bir bağımlılık. Kesinlikle hani sigaraya başlamamak belki öyle olabilir.
Hocam tütün ürünleri de diyebiliriz aslında, daha iyi olur sanki tütün ürünleri diyelim.
Daha iyi olur çünkü sigara deyince aslında biz tüm tütün ürünlerini bahsediyoruz.
Hepsini bence de öyle diyelim bundan sonrasında.
Evet, evet.
Peki sigara, tütün ürünlerini bırakmak için doğru zaman var mıdır? En doğru zaman ne zamandır?
En doğru zaman bugündür.
Hemen şimdidir.
Evet, hemen gündeme almak lazım. Sürekli bir şeyleri bahane ederek bunu uzatmak, bu süreci uzatmak doğru değildir. En doğru gün aslında bugündür.
Bugündür. Dünyada her yıl 8 milyondan fazla insan tütün ürünü kullanımına bağlı olarak hayatını kaybediyor.
Evet.
Alo 171 sigara bırakma danışma hattını arayarak sigarayı bırakın uyarısını da bir kez daha yapmış olalım. Sigarayı, tütün ürünlerini ben söyleyip kendim becerememem iyi oldu tabii.
Tütün ürünlerini bırakmak için nereden başlamalıyız? Şimdi ekranları başında hani evet nereden başlayacağım, peki nasıl yapacağım diye soranlar varsa.
Öncelikle hani bu mutlaka gündemimizde olmalı ve karar vermeliyiz. Karar vermeden olmaz. Tabii ki bunun için profesyonel yardım almak çok mantıklı. Alo 171'i arayarak ülkemizde 570 civarı sigara bırakma polikliniği var. Onlardan profesyonel yardım alabilirler. Ama onun dışında nereden başlayalım biliyor musunuz? Tabii ki karar verip şu gün ben artık sigara içmeyeceğim deyip sigarayı bırakabilirler. Ama öncelikle sigara içmek bağımlılık olmasının yanı sıra pek çok alışkanlık, ritüeller ve otomatikleşmiş davranışlarla giden bir hastalıktır. Mesela çayla kahveyle hep beraber sigara içmek, arabaya oturduğu gibi sigarasını yakmak, sosyalleşmek için sigara kullanmak. Öncelikle bu beraberinde olan alışkanlıklar, ritüeller, otomatikleşmiş davranışları yok etmek gerekir.
Hı hı, gerekiyor.
Kapalı yerde hiç sigara içmesin.
Farkındalık aslında değil mi?
Evet, kapalı yerde içmesinler, sosyalleşme aracı olarak kullanmasınlar, çayla kahveyle içmesinler, sigara paketini ortada bırakmasınlar.
Birazcık da. Hı hı. Hiç içmesinler aslında da diyebiliriz tabii.
Çünkü hiç içmesinler tabii ama hani oraya kadar giden yolda da bunları yaparlarsa bırakma sürecini çok daha kolay yaşayabilirler.
Peki bu noktada yoksunluk nedir hocam? Bundan birazcık bahsedelim ve yoksunlukla nasıl başa çıkabiliriz?
Yoksunluk, bir şeye karşı bağımlıysanız ondan uzaklaştığınızda bir takım belirtiler yaşarsınız. Sigarada yoksunluğu yapan nikotin bağımlılığıdır.
Hı hı.
İçmediğiniz zaman bir süre sonra vücudunuzdaki nikotin sıfırlanacaktır. Ona bağlı bazı belirtiler olacaktır. Bunlarda en önemlisi içme isteğidir tabii ki. Ama onun dışında sinirli olmak, biraz alıngan olmak, ağzında yara çıkması, kabız olmak, hani bütün tütün ürünlerini bırakırken yoksunluk yaşayabiliriz. Ve bu sayfalar dolusu da yoksunluk olabilir. Pek çok belirti olabilir.
Hı hı, peki. Birkaç tane sosyal medya sorusu var, onlarla devam edeyim istiyorum.
Tabii.
Bir yakınım hiç sigara içmediği halde akciğer kanserine yakalandı. Yoksa sigaranın zararları abartılıyor mu?
<laughs> Evet. Bu şuna benziyor. Aslında şöyle bir örnek vereyim önce. 100 tane akciğer kanseri düşünün. Bunun sadece 97 tanesi sigara nedeniyle oluyor. Sadece 3 tanesi sigara dışı nedenlere bağlı oluyor.
Anladım.
Yani bu işte 10. kattan atlayıp da birkaç nadir ölmeyen olur, ona benzeyen bir şey ya da her trafik kazası geçiren ölür mü demek gibi bir şey.
Evet, evet, evet. Böyle bakmak çok yanlış olur gibi aslında.
Evet.
Peki. Sigarayı bıraktığımda kilo alıyorum. Kilo almak da zararlı değil mi diye sormuş bir izleyicimiz.
Tabii kilo da zararlı fakat sigara ile kıyaslanamayacak bir zarar bu.
Tabii ki, tabii ki.
Sigara bıraktığımızda 2 ila 5 kilo arasında kilo alınabilir ama herkes kilo alır diye bir şey yok tabii ki.
Hı hı.
Ama o zararı kıyaslamak için onun 45-50 kilolara ulaşması gerekir ki zaten hani riskler, zararlar da çok farklı.
Peki, eklemek istedikleriniz var mı hocam?
Teşekkür.
Bir kez daha dilerseniz Alo 171 hattında siz hatırlatın.
Evet, lütfen. En azından bu yılı, 2022 yılını sigara içenler kendileri için bir fırsat kabul etsinler ve sigara bırakma yılı olarak düşünsünler.
Evet.
Yardım almak için Alo 171'den nereye gideceklerini öğrenebilirler. Ben de sizlere sigara bırakmayla uğraşan bir hekim, bir akademisyen, bir aktivist olarak tütün kontrolünde bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Tijen Hocama alkışlarla uğurluyorum. Hocam çok çok teşekkür ediyorum ve hemen diğer konuğumu davet etmek istiyorum. Doçent Doktor Nejat Altıntaş hocam geliyor. Hoş geldiniz.
Merhaba.